Çocuklar Vakfı LÖSEV Kurban Bayramı öncesi ihtiyaç sahibi aileleri unutmadı. Vakıf üyesi olan ve kanserle mücadele eden ailelere et kolisi dağıtılıyor.
Kurban Bayramı'nda her evde et pişsin diye yola çıkıldı. İhtiyaç sahibi aileler için hazırlanan et kolilerinin dağıtımına başlandı.
Bugün e, burada et dağıtımımız yapılıyor. Ailelerimize et kolileri gönderiyorlar, kurban kolileri. E, hani herkesin evinde kurban zamanında et yemesi olacak. Yani herkese nasip olacak o et. Yani durumu kötü olan herkes, iyi olan kötü olan herkes bu kurbanda etini yiyebilecek LÖSEV sayesinde.
LÖSEV bu yılda Kurban Bayramı öncesinde et dağıtımını tamamlamayı amaçlıyor. İhtiyaç sahipleri aylık et yardımının sürebilmesi için bu yılda kurban bağışlarını bekliyor.
Benim hastalığımda genellikle vitamin almam çok gerekli olduğu için, özellikle D, C vitaminleri çok önemli olduğu için et de yararlı oluyor. Her kurban lösemili çocuklara can. LÖSEV'e et bağışlasınlar, kurban bağışlasınlar.
Bağışlar banka şubelerinden ya da internet üzerinden yapılabiliyor.
LÖSEV kurban hizmetlerini Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, tebliği doğrultusunda ve onayıyla yapıyor. Tüm dini esaslara uyarak e, gerçekleştiriyor. Noter huzurunda, veteriner hekim huzurunda ve LÖSEV kontrolörlerinin gözleminde yapılıyor tüm kurban kesimleri. Dolayısıyla bağışlarımızın içi rahat olabilir.
Bağışlarla vekaleten kesilen kurbanlar on iki ay boyunca hastaların evlerine kadar ulaştırılıyor.